Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuana. Bugün sizlere Pantene Altın Kelebek Ödülü sayfasına girip bana nasıl oy verebileceğinizi anlatacağım. Evet, yapılışa geçiyoruz. Gerekenler bir adet telefon. Şimdi <laughs> bu konuya geçmeden önce biraz şu koltuğu geri alayım. Bu konuya geçmeden önce anlatacaklarım var. Sizlere buraya nasıl geldiğimi anlatmak istiyorum. Burayı bu arada büyük bir yer olarak görmüyorum. Sadece hani bu altın kelebeği çok istiyorum ve buraya gelirken neler yaşadım, nasıl şu anda buradayım, bunları anlatmak istiyorum size. Öncelikle en başından başlamak istiyorum. Her şeyi çok açık bir şekilde anlatmak istiyorum. İlk başta küçükken annemler diyor ki bu çocuk bence oyuncu olmalı. Çünkü birilerini taklit ederken çok iyi. Bence bunun bir yeteneği var diyerek beni 6, 7 ya da 8 çok hatırlamıyorum, bir tiyatro merkezine yazdırıyorlar Şişli'de. Burada çok çok iyi bir eğitim gördüm mü hatırlamıyorum. Gerçekten hiçbir şey hatırlamıyorum. Küçüktüm. Ama illaki ama illaki bana bir faydası vardır. Birinci dönem bitti. Orası iki dönemdi. İkinci döneme geçerken annem bana dedi ki Tuana, gitmek istiyor musun? Bu arada ikinci dönemin sonunda da bir oyun çıkartacağız. Birinci dönemde sadece eğitim aldık. İkinci döneme gidersen sonunda bir tiyatro hazırlıyorsun ve sergiliyorsun. Dedi gitmek istiyor musun? Ben de evet anne gitmek istiyorum dedim. O da tamam dedi. Neden böyle bir konuşma geçti? Biraz duygusal anlattım bunu aslında. Çünkü ya git şuradan sinek. Çünkü o zamanlar ben çalışmıyordum. Şu anda aslında hem okuyorum hem çalışıyorum bildiğiniz üzere. Ve kendi ihtiyaçlarımı aslında kendim de şu an bu yaşta çıkartabildiğim için çok mutluyum. Oraya geçiyorum. Sordu. Evet dedim. O zamanlar annem ve babam o döneme rağmen çok iyi para kazanmıyorlardı açıkçası. Ve hem eve hem kendilerine işte hem benim kıyafet o bu şu hem okuluma para verirken bir de ayrıyetten o zamanın parasıyla iyi paraydı bu arada gittiğim tiyatro kursu. Ona da para vermek biraz şeydi, zor. Ama ailem bunu benim için göze alarak oraya gönderdi.
Çok duygulandım şu an. Oraya gittim. Ondan sonra bir sürü yönetmen görüşmesine, görüşmelere, audisyonlara gitmeye başladım. Audition'lara gitmeye başladım. Audition'da şu kameranın karşısına geçiyorsunuz. İşte ben Tuananaz Tiryaki, şu yılda doğdum, şu kiloyum, şu bu falan. Nerelerde oynadım, oynamadıysan sağ sol profil gösterip bir diziye, bir filme, bir reklama girmeden önce kendinizi tanıttığınız bir video. Çok gittim. Aşırı. Kendi yaşımdan daha fazla kez oralara gitmişimdir. Aslında çocukluğumun çoğunun oralarda geçtiğini hatırlıyorum. Onlara gittim hep. Bir gün geçiyor, 2 gün geçiyor, 3 gün geçiyor, 4 gün geçiyor ve 5 gün geçiyor. Ortada hiçbir şey yok. Ortada sadece sıfır var. Elde var sıfır yani. İşlere kabul edilmiyordum. O zamanlar tabii küçüktüm ama küçük olmanın bir şey değiştirmiyordu. Fakat hiçbir işe kabul edilmiyordum. Sonra tabii aralarda kabul ediliyordum ama hani büyük bir diziye, büyük bir sinema filmine, bir reklama değil. Küçük çaplı. Yani ben bu zamana kadar aslında çok yerde oynadım. Ama hepsinde çok minik roller. Zaten bir yere gelmeden önce hep öyle olmaz mı? Küçükten başlarsınız hayalinize ama hayaliniz gerçekten hedefiniz olmuşsa oraya gelmek için zaten çok yol kat edersiniz ve o olur. Asla oldum demiyorum. Ama hep küçük yerlere gittim. Mesela çıkıyoruz. Diyorlar ki işte yönetmen görüşmesine çağrıldınız. Annemle çıkıyoruz. Hiç bilmediğimiz yerlere gidiyoruz. Çok ara sokaklarda oluyor bazıları. Bazıları bizim evden o kadar uzak oluyor ki ama sırf hani bir yerlerde oynayabilmek için. Bunları anlatıyorum ki bu yerlere kolay gelinmiyor. Hani sizler de bunu görmüş ve duymuş olun diye. Gidiyorum, küçük bir yerde oynuyorum, çıkıyorum. Ama her çıktığımda annemle ne diyoruz biliyor musunuz? Hakkımda hayırlısı neyse o olsun. Bir gün köydeyiz. Köyden İstanbul'a geliyoruz. Arabadayız ve menajerim bir anda annemi aradı. Dedi ki Tuana'yı bir işe çağırdılar ve iş oldu. Biz de annemle diyoruz ki ya hani birkaç bölümdür diyoruz. Hani neyse tamam falan diyoruz. İşte çok sevindik ama o kadar çok sevindik ki anlatamam size. Sonuçta ben audition verdiğimi bile hatırlamıyorum. Vermişimdir illaki. Ama belki öylesine vermişimdir. Bir anda oldu iş. Sonra dizi başladı. Biz diyoruz ki tekrardan işte birkaç bölüm sonra biter herhalde diyoruz. Ama çok da güzel gidiyor. Sonra bir sezon geçti, 2 sezon geçti, 3, 4, 5 ve şu an 6. sezondayız. Çok gariptir ki hayatımın dönüm noktası o köyden gelirken aranan bir telefon oldu.
Aynı zamanda kendimi her gün daha çok geliştirmeye çalışıyorum. Her gün kendime yeni şeyler katmaya çalışıyorum. Her gün denemediğim şeyleri denemeye çalışıyorum. Bu tabii ki böyle şey değil. İşte arkadaşlar bugün 20 tane matematik sorusu çözelim falan değil. Gerçekten ileride yaşlandığımda yapamayacağım şeyleri şu anda yapmaya çalışıyorum ki ileri dönüp baktığımda geriye pişman olmayayım diye. Sizler de kesinlikle böyle yapmalısınız. Bu konuya girmiyorum bile, zaten bu konu çok uzun. Ama sizlerin de her gün kendinize ya ufak da olsa bari teşekkür edin kendinize. Gerçekten gece yatmadan önce deyin ki ya bugün bunu bunu yaptım. Küçük bir şey de olsa bu arada. Hani bir çocuğa çikolata vermek bile olsa teşekkür edin kendinize. Bu arada meditasyon yapmaya başladım sabahları. Hafta sonu bu arada, hafta sonu olmadığı zamanlar sabah erken kalkıyorum ve meditasyon yapıyorum. Bir tane video açmıştım. Kadın diyor ki yaşadığınız hayattan zevk alın. Yani hepimizin hayatı çok iyi olmayabilir ki böyle zaten biliyorum. Hepimiz zengin bir ailede doğmuş olmayabiliriz. Hepimizin dertleri, sıkıntıları aynı şekilde olmayabilir. Ama bir şekilde keyif almaya çalışın o hayattan. Sürekli depresif yaşarsak, işte bu bunu yaptı, ben bunu yapamam dersek emin olun hiçbir yere gelemeyiz. A'nın başından tutun ki hayatın sonunda Z olabilirsiniz. Ayrıyetten de zaten biliyorsunuz ki bundan birkaç sene önce de YouTube'a başladım. YouTube da benim için çok zorlayıcı oldu. Çok seviyordum ama gerçekten göründüğü gibi değilmiş. Her işte olduğu gibi. Hani diyordum ki işte çekiyorlar mesela, çok eğlenceli. Küçüklüğümden beri zaten video çekmeye bayılan bir insanım. Ama gerçekten bu hiç böyle değil. Hani video çekeyim koyayım. Çünkü ben kendi editimi kendim yapıyorum. Kendi videomu da kendim çekiyorum. Yani parasını verip birine yaptırmıyorum ya da parasını verip birine çektirmiyorum. Ayrıyetten okulum varken, setim varken bunları yapmak zor oluyor. Biliyorsunuz hafta içi 4'te geliyorum. Video çekmek, o videoyu editlemek, ödevleri yapmak, sınavlara çalışmak. Hafta sonu zaten cuma, cumartesi, pazar yokum. Yok yani hayattan kesilip sete bağlanıyorum. O yüzden bunları anlatmamın sebebi de aslında bu altın kelebeği çok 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 istemem. O yüzden birkaç dakikadır, bayağıdır konuşmuşum. Çok istiyorum. Gerçekten buraya gelene kadar çok emek verdim. Çok iyi bir yerdeyim demiyorum. Ama gerçekten herkes gibi ben de çoğu zorlukla baş etmeye çalıştım. Baş ettim mi? Ettim ama hala ediyorum. Hala hayatımızda zorluklar var. Ama bu ödül benim için çok şey ifade ediyor. Çok anlam verici bir şey bence. O yüzden o ödülü almak çok istiyorum. O zaman nasıl ödülü alabileceğime geçelim. Yanda görmüş olduğunuz gibi koydum. Şöyle ilk başta Pantene Altın Kelebek diye Google'a yazıyoruz. Bu kadar basit. Sonrasında ilk sayfaya giriyoruz. Ve mailimizi yazıyoruz. Ben bu arada 3-4 gündür abartısız bir şekilde deniyorum. Sonra dedim ki artık bir şunu oturtturayım. Hani bir gireyim artık, bir oy vereyim kendime dedim. Ve girmeye çalıştım. Gene girilmiyor, girilmiyor. Facebook açtım. Facebook'la girilmiyor. Eski Facebook yok. Dene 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 abicim olmuyor yani. Yok. Neyse, aralıksız bir saattir uğraşıyorum ve bir saat sonunda mailimi kabul edip açtı. Yani demem o ki sizlerin de mailini kabul etmeyebilir ama bir oy bir oydur arkadaşlar. Lütfen hani bir 2-3 kez daha uğraşmanızı çok isterim canı gönülden. Girdik. Mailimizi kabul etti. Girdik. Ne yapıyoruz? Hemen en iyi çocuk oyuncu yerine geliyoruz. Tuananaz Tiryaki'yi buluyoruz. Buldum ve oy verdik. Bu şekilde oy vermenizi istiyorum. Ayrıyetten bizim diziye de vereceğim, Tozkoparan İskender'e. Umarım bizim dizi de alır. Evet, bu şekilde de en iyi dizi Tozkoparan İskender verdik. Aslında bu kadar basit arkadaşlar. Bana çok DM atan oldu. İşte nasıl gireceğiz, ben giremedim falan. Bu arada her gün Instagram'da paylaşıyorum bağlantı kısmını. Ayrıyetten biyomda da bağlantı yeri var. Biyoma da gidip bağlantıya basıp hemen mailinizi girip bana oy verebilirsiniz. Bunu gerçekten çok istediğim için bu videoyu çekiyorum. Neler anlatmak istediğimi bir tık da olsa anlayabilmişsinizdir. Çok duygusaldım videoya başlarken. Devamında çok heyecanlandım çünkü. Neler anlattığımı bile şu an inanın hatırlamıyorum. Ki az önce anlattım. Gerçekten çok farklı bir psikoloji. Çok. YouTube kanalıma da abone olabilirsiniz aşağıdan. O zaman kendinize çok abone olun. Evet, kendinize çok abone olun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın.